Selamlar arkadaşlar. Haftanın son üç günündeyiz. Bugün ne yapıyoruz? Ee, bugün endekse kısa bakacağız ve Esenboğa Elektrik'le e, Naten'in Natural Enerji'ye bakacağız. Yani Esen'le Naten'e bakacağız bugün. Tekrar taşıyan varsa belki bir faydamız olur diye düşünüyoruz. Önce yasal uyarımızı yapalım. Burada yer alan bilgiler al sat tut tavsiyesi değildir. Biz yatırım danışmanı değiliz arkadaşlar. Teknik analiz yapıyoruz. Önce BIST yüze geçelim. BIST yüzde dediğim olacak. Şimdi şu anda yüz günlüğünün altına kırmış durumda. iki gün altında kapattı. Pazartesi açılışta tekrar özel bir şey olup yukarı atmazsa yavaş yavaş bu iki yüz günlüğe doğru gelir arkadaşlar. iki yüz günlüğü de endeksin on bin üç yüz yirmi otuzlar filan oralarda yakalar. Buradan ne yapacak? Ondan sonra bir bakarız. Buranın görünümü bu arkadaşlar. Yani şuradan bir yatay, şunu bir kanal açsak da aynı yere denk geliyor. Evet, çizdik. Yine iki yüz günlüğe geliyoruz arkadaşlar. Bu iş oralara doğru bırakırlar mı? Normalde gelirse bırakır. Kapattık şimdi. Endekste işimiz yok. Endeks her zaman baktığımız şey. Natural enerjiye bakalım. Natural enerjide arkadaş ikili tepeler yaptılar, verdiler. E şuralarda eğer sen yakalandın, şurada birkaç alsat yapmadıysan hapı yuttun abi. Geldi, haldır haldır bir daha götürdüler. Yıl kaç yıl? iki bin yirmi beş yılbaşı birinci ay. Oradan tekrar şelale düşüşü verdiler. Siz buradaki olan siyasi olaylar, Türkiye'deki siyasi işleri hiçbirine kafayı takmayın. Onunla alakalı durum değil. Ee, çünkü boşaltacak abi. O bahaneyi bulur o. Yani şeye benzer borsadaki hisseyi vermeleri şeyin, hmm, tahtacının. Der ki yani sen hava bulutlu desen yok sen bana ördek misin dedim muhabbetine benzer. Onun için yok bugün İstanbul davası oldu, yok o gün oldu, bunlar hikayedir. Ne olur orada dava olur bir iki gün alır tekrar geri döner sonuç net, neticelen, neticelenince. Yani İstanbul Belediyesi'ni aldılar diye Türkiye, Türkiye yıkılmadı. on yedi yirmi beş olaylarında yıkılmadı. O yani on beş Temmuz'da yıkılmadı. Yıkılmaz arkadaşlar. Düşer çıkar. Bakın böyle zamanlarda düşer çıkar. Yani şunu yapmaz. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şunu yapar. Şunu yapar. Haldır haldır bıraktılar. Bir siyasi operasyon var. Doğru veya yanlış. Biz o konulara girmiyoruz. Bitti o iş, neticelendi, yukarı gelir. Geldi, verdiler, boşalttılar. Tekrar bunu te-, bunu yapar. Geri, geri alır arkadaşlar. Yoksa gidip de ne zaman vermeye başlamış? iki bin yirmi beşin birinci ayında vermeye başlamış. Biz gelmişiz onuncu ayın onuna, hala hiçbir niyet yok efendim. Yani bunun hiçbir şeyle açıklayamaz.
Gider iki yüz günlük, bak iki yüz günlük çok önemli söylüyoruz. Üstüne atmaya çalışır, kalamaz. Tak geri döner. Şimdi ne yapıyor bu naten denen, natural enerji denen arkadaş? iki yüz gün dedik ki iki yüz günlük gidip gidip geliyor. Daha diyor ki benim e, şeylerim, verilerim daha bunu yuk- yukarı götürmeye müsait değil. Ama şu yavaş yavaş yataya geliyor, yataya gelecek. Birbirlerine yaklaşacaklar, üstün atacak. Yani çok hızlı üstün attı fırlamaya başladığı zaman çok tehlikelidir. Yine geri gelir. Niye? Orada iki şeye bakacaksınız. Çok özel bir haber mi geldi? Ee, yani firma satış mı oldu, ortak mı aldı, büyük bir iş mi aldı? Böyle bir şey yoksa o hızla gider, o hızla gelir arkadaşlar. Öyle bile olmuş olsa büyük hızla gidiyorsa düzeltmesini yapar. Ona hazırlı olmak lazım. Jant sayı gördük. Özlem Çerçioğlu parti değiştirdi diye haldır haldır götürdüler. Arkadaşlar alamadık mı, kaçırdık mı diye sordular dedim. üç gün sonra geri gelir. Çünkü öyle o, o işler öyle olmuyor arkadaşlar. Şimdi natural enerjinin durumu bu. iki yüz günlüğün üstünde kalması gereken yer neresi? dokuz doksan. Onun üzerinde kalmaya başlarsa bu hisse yukarı doğru ivmelenmek için güç toplar arkadaşlar. Onun üzerinde kalıcı olamazsa Naten'den bir şey beklemeyin. Bu altı ayda gider. on beş gün sonra yapar onu. Orada da biter. Bir hafta sonra yapar. Bekler iki yüz günlüğün üzerinde. Buralarda tutunmaya çalışır. O zaman deriz ki artık dinlenme süreci bitti bu kağıdın. Yukarı doğru bir trend başlatacak. Onu görmediğim sürece Naten'le ilgili, Naten'le ilgili özel bir yorum yapamıyoruz. Sormak istediğiniz bir şey varsa sorun arkadaşlar. Şu ben grafiğe bakarım. Ben şeylerine bakmam. Temel şey olarak, temel olarak bakmam. Zararda mı kârda mı sadece ona bakarım. Ee, şimdi geçiyoruz Esen'e. Bak Esen dedi yediklerde yine aynı halt. Haldır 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 haldır. Yani getirdiler bunu. Ben şunları görüyorum. Zaten nerede boşaltacaktı, boşaltacaklar bunu diye bekliyordum. Çünkü buralarda binemezsin. Vereceği yer belli. Elinde kalır. Çünkü neden onu diyoruz? Çünkü form şeylere bakmasını bileceksin. Bak M A C D'ye bakıyoruz abi. Bu kağıt buradan şuraya kadar hakikaten canlı gelmiş. Ondan sonra bir alt üst bak şuralara kadar bu yatayda bir halt olmuyor. Bak burada bir halt olmuyor. Ama bu kağıt yukarı gidiyor. Şüphelen. Şunu bak şüphelen. Bunlar burada bir halt edecekler. Ben kağıdı bir yerde vermek için hazır olmalıyım demen lazım. Belli artık. Burada ne yaptılar? Bir, şunu da tavan sayarsak bir, iki, üç, dört. dört gün tavan yaptılar. Ondan sonra dip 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 geri verdiler. Silkelediler geldi. Nereye geldi? Şu çıkışa başladığı, bakın şu çıkışa başladığı uygun yerdeki yerine yine geri geldi.
Yine şey kağıtmış. E, diğerine göre, Naten'e göre daha ahlaklı bir tahtacısı varmış. Tekrar toparlamış. İlk bir e, fake atmaya başladıkları yere tekrar kağıdı getirmiş. Onun için arkadaşlar şey yapıyoruz. Takip ediyoruz. Kötü durumda mı bu kağıt? Hayır. Teknik olarak iyi durumda. Neden iyi durumda? Bir kere iki yüz günlüğün üzerinde. Atıyor, oradan baktık. yüz günlüğün üzerinde, yirmi günlüğün üzerinde, on günlüğün üzerinde geziyor. Yavaş yavaş. Bunu hızlı hızlı barlarla götürmüyorlar. Gıdım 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 götürüyorlar. Dikkat edin, şurada takoz oluşturup küt aşağıya bir daha vermesinler. Çünkü diyor ki M A C D yukarı gidiyor ama bu hacimsiz yapıyor bu işleri diyor. Bakın çubuklar hep kırmızı. E yukarıda artı. Niye? Hacimsiz yapıyorlar. Veyahut da doldur boşalt da yapıyorlar. Yani arkada bir numara dümen çeviriyorlar. Onu arkadaşlar onu onu dikkat etmeniz lazım taşıyorsanız. Yoksa şey değil yani. Ee, hissenin durumunda kötü bir durum yok. Hissenin durumunda kötü bir durum yok. Yani bunu da niye yapıyor? Şu yükselişi bir boşaltıyor arkadaş. Yani sürekli sürekli bunu yukarı götürerek yani uzaya mı gidecek? Yani Mars'a mı gideceğiz böyle gittiğimiz zaman? Bunun bir tahtacının bunu düzeltmesi lazım. Bunu yalnız bunu kötü düzeltti. Kötü fake atarak düzeltti. Şimdi neden öyle diyorum? Bir haber gelmişti, bir şeyler olmuştur, onu kullanmışlardır. Haber neydi bilmiyoruz. Açın bakın bu tarihler, bir numarası vardır. Tahtacı haberi bulur. Şimdi eğer bam bam tavan gidiyorsa elinde taşıyan taşıyan adam der ki bir şey oldu bu kağıda, gidiyor. Bak bir haber de var, gidiyor bu kağıt. Aman satmayayım. Yoksa normalinde şu tavanlarda boşaltır elindeki kağıdı. Çünkü tavanı da alıcı olarak bir ton alış yazmışlardır. Ver verebildiğin kadar. Onun için şunları tak tak yapar. Çat verirsen şuradakiler bir tane kağıt satamazlar arkadaşlar. Bir tane kağıt satamazlar. Buraya gelir. Kötü mü olmuş? Günün sonunda bekleyen, panik yapmayan, şuralarda kaçmaya çalışmayan yine şu bölgeye arkadaşlar geri gelmiş. Onun için diyoruz ki Naten şey Esen Nat tekneyi yöneten tahtacısı e, Naten'e göre iyi yönetiyor. Daha mantıklı daha mantıklı işler yapıyor diyoruz arkadaşlar. Onun için Naten'in de görünümü bu. Sormak istediğiniz bir şey olursa lütfen e, yorumlarda yazın. Bir beğeni, bir yorum atarsanız çok mutlu olurum. Sadece destek öyle olabilirsiniz beni. Üye olur. Takibi alabilirsiniz. Zil sesini açabilirsiniz. Arkadaşlar iyi hafta sonları. Görüşmek dileğiyle.